Herkese hayırlı akşamlar. Çay sohbetimizden tekrar sizlerleyiz.
Herkese hayırlı akşamlar. Ee, iftardan sonra e, görevi bitirdim, eve geldim. Sizlerle ufak bir sohbet yapalım dedik. Öncelikle sizler iyisinizdir inşallah. Ee, bizler iyiyiz. Güzel haber aldık dün. Size de bir belirtmiştik. Ee, biz o konu sayesinde daha da iyi olduk.
Yeniden teyze oldum. Çok mutluyum.
Hayırlı uğurlu olsun. Kaçıncı yeğen?
Ee, iki Melike'nin, ablamın üç.
<laughs> Evet.
Bu dördüncü.
Dört. Beşinci de yolda inşallah.
Aynen aynen.
Ee, onu da kucağımıza almayı nasip olur inşallah. Daha gerçi Meryem'inkini sen kucağına alamadın şanssızlıktan dolayı da.
Bir gün farkla kaçırdım ama olsun. İki ay sonra kurtuluşu yok Damla Hanım'ın.
<laughs> Yiyeceğim o yanakları diyor ha.
Teyzesi onu yiyecek inşallah.
Aynen ben e, şeyi gördüm fotoğrafını, hani babasından annesinden habersiz sizleri göstermek istemedik. Kendileri isterlerse gösterirler. E, pek göstereceklerini de sanmıyorum. Çünkü öyle şeyleri pek e, sevmiyorlar. E, çocuk görünmesin diyorlar. Çünkü nazar değer diye.
Yok biz gördük de hani aynen onlar istemiyorlar.
Haklı yanları da var göstermemekte ama şöyle söyleyeyim, benim gördüğüm kadarıyla Melike'nin göz şey Melike diyorum, Meryem'in gözler, e, Meryem'in şey burun böyle çene yapısı çok çok benziyor.
Aynen o yüzden. Meryem'e. Aynen.
E kız çocuğu inşallah anneye benzer. E, babası da gerçi e, sarı, annesi de sarı. Çocuk da sarı olmuş.
Aynen aynen. Gö- göz rengi falan daha oturur iki aya kadar.
Rabbim aynen ömrünü de inşallah uzun, bahtını açık eyler.
Amin. Rabbim güzel kaderler yazsın. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın.
Amin. Amin inşallah. Ee, Ankara nasıl geçti istersen bir genel olarak anlat. Neler yaptın Ankara'da?
Ankara güzel geçti. Annemleri gördüm. Ondan sonra kayınvalidemleri, kayınpederimi. Tüm sevdiklerimi gördüm. Bir tek Melike ile Meryem'i göremedim bu sefer. Allah nasip ederse bir dahakine gittiğimizde görüşeceğiz.
İnşallah. Hastane işini de hallettin.
Aynen hastane işimi de hallettim.
Çok şükür e, bir rahatsızlığı da çıkmadı Merve'nin.
Öyle şimdilik bir sorun yok Allah'a şükür. Aynen ilaçlarımı kullanıyorum.
O ilaçlar da, ilaçlar da çok iyi geldi bu arada. Çok şükür.
Aynen aynen.
Ee, iyi olma yolunda gidiyor Merve de. Rabbim bütün hastalarımıza buradan sağlık, sıhhat versin inşallah.
Amin. Amin amin.
Ee, bu arada şeyin de iyi haberlerini aldık. Sağlığının iyiye gittiğini öğrendik. Ee, zaten bir haftası kaldı çocuğun düşük riskinden de Yasemin'in.
Aynen aynen.
Ona da çok sevindik. Ee, bize bu süreçte kıran, üzen bir tek e, ablamın çocuğu oldu Serra Nur. Eşinden ayrıldı. Halbuki çok severek evlenmişlerdi. Bazen demek ki sevmek de yetmiyor. Çok seviyorlardı, çok güzeldi. Nişanla biz katılmıştık. Düğünle abimler katıldı mesela.
Aynen.
Çok da iyi ilerliyordu. Daha bir hafta öncesinden ayrılmadan, böyle şeyler yaşanmadan bir hafta önce gülüp eğleniyorlardı. Onlar da yıkan büyük bir ihtimalle o çocuğun düşmesi oldu. Çocuk düştükten sonra e, yuvaları dağıldı diyebilirim. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Hem Serra'yı hem ayrıldı eşini.
Amin amin.
<clears throat> Ben o kadar kötü bir insan olduğunu da düşünmüyordum eşinin ama bilmiyorum. Hani içi sizi dışı bizi yakar mı? Öyle bir laf vardı ya.
Aynen öyle. Ya iyi olmuş olsa aynen şey yapmazdı yani.
Demek ki bizim görmediğimiz bir şeyler de var.
Ayrılmazlardı.
Öyle öyle tabii de yani. Ya severek evlenince bu kadar kısa sürmemeli bence ya.
Ya bazı insanlar dışa doğru,
Ama işte bilemiyoruz ne yaşandı ne bitti.
ya diyorum ya bazı insanlar dışa doğru güllük gülistanlık olur ama evde hayatı zindan eder. Eğer öyleyse bilemeyiz. Zaten bu sıkıntılar olduğu için gitmek istemedik biz de hani canları zaten sıkkın diye.
Tabii. Aynen, bir de Merve'nin hastanesi vardı.
Aynen.
Hastaneyi gerçi oraya da alabilirdik. Bahane değil ama sıkıntıları var diye de e, adamlar zaten uğraşıyor devamlı.
Aynen aynen.
Bir de bizle uğraşmasınlar. Bizi kafalarına takmasınlar diye Bursa'ya gitmedik.
Aynen.
Bu sene de gideceğiz gibi durmuyor. Çünkü arkadaşımın düğünü var iki Haziran'da. Yine Ankara'ya gideceğiz. Bir on on beş gün daha kalacağız Ankara'da.
Aynen.
O zaman da Merve güzelce ailesiyle hasret giderir.
İki ay var değil mi?
İki ay var.
Aynen. Hayırlısı bakalım.
İki ay mı? Nisan, Mayıs, aynen iki, iki ay, iki ay on gün falan.
Aynen.
Bakalım hayırlısıyla gideceğiz. Ben de Eskişehir'de sizlere elimden geldiğince güzel çekimler almaya çalıştım. Ben de güzel gezdim. Eskişehir'i çok beğendim. Çok düzenli insanlar, çok düzenli yaşıyorlar. Ee, bize karşı da çok güzel tutumları vardı Eskişehir halkının. Ee, buradan <clears throat> Eskişehir'den izleyen varsa birkaç tane de ablamız var <clears throat> yorum yapan. Ee, tüm Eskişehir halkına da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten misafirperverler. Ee, alışveriş yaptığımız yerdekiler olsun, yemek yediğimiz yerdekiler olsun veya gezerken karşılaştığımız insanlar olsun, hepsi bize çok iyi e, davrandılar. Sizlere de Eskişehir'den, Odun Pazarı'ndan olsun, diğer yerlerden olsun güzel çekimler almaya çalıştım. İzlemeyenler çok aranızda. Ee, biliyorum, sizi de anlıyorum. Özellikle bayan izleyici kitlemiz çok fazla. O sebepten tek video çektiğimde izlemeyenler oluyor. Ama ben sizleri düşünerek e, o videoları çektim. Güzel yerleri görün istedim. Hani e, bilmiyorum, bunda bence kötü bir şey yok. Hani e, siz tutup da diskoda, barda gezen insan izlemiyorsunuz. Biz her zaman size e, ailevi şeyler sunmaya çalışıyoruz. <clears throat> Dini yerleri göstermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Ee, üç yüzlerde kalması aslında beni biraz üzdü ama sizleri de anlıyorum. Ee, Merve falan olmayınca izlemek istemiyorsunuz. Ama orada bir emek var. O emeğin altında da özellikle emeği de geçtim. Ertuğrul Gazi Türbesi'nin bu kadar az izlenmesi, e, ceddimiz yani bizim dedelerimiz bunlar. O biraz kırdı beni ama e, sağlık olsun, sizleri de anlıyorum. Ee, ben tek çekim alınca pek izleyemiyorsunuz.
Rıdvan'a şey diyorum, bazen takılıyorum. Beni daha çok seviyorlar, o yüzden tek çekince izlemiyorlar diyorum.
E, Zaten senin için izliyorlar ki e, yani bana gelecek halleri yok şey çekimlerime.
Aynen. Sağ olsunlar.
Seni görmek için geliyorlar, anneni görmek için geliyorlar veya teyzeni görmek için. Onlar da çok iyi anlıyorum. Ama yine de altında emek var. En azından izlemiyorsak bile e, bir açık bırakırsak e, bizler için de iyi olur. E, Bu kadar diyeceğim. Yani günü boş geçmeyelim istiyoruz. Devamlı sizlere bir şey sunmak istiyoruz. Merve bazen çekim alamıyor. Babam fazla çekim yapmasına evde izin vermiyor. Gerek, gerek de yok oradayken Merve'nin çekim almasına. E, O boşluklarda ben size güzel yerleri tanıtarak e, göstermek istiyorum. Hayırlısı olsun o konuda ya. Yapacak bir şey yok.
Aynen, yine kısa kısa da olsa dışarıya çıktıkça falan ben de alışveriş yaparken mağazalara, yani oraları çekmeye çalıştım sizler için.
Tabii. Merve de güzel kayıtlar aldı oradan. Ee, hepsini size göstermeye çalıştım ben de. Özellikle bu annesiyle teyzesinin yaptığı muhabbet gerçekten çok güzeldi, çok doğaldı. Hiç rol olmaması çok güzel ya o muhabbette. Yani olduğu gibi konuşuyorlar yani. Hiç şöyle kıvıralım, böyle şey yapalım, laf çevirelim, bir tane bile yok.
Ya zaten hani bazı insanlar var ya, hani sözünü kestim. Böyle kağıttan okur gibi öyle bir şey anlam olmaz ki zaten.
Tabii canım.
Allah razı olsun. Herkesten de çok güzel yorumlar geliyor. Çok çok teşekkür ederim.
Aynen. Bu arada geçenlerde Ankara'ya gittiğimiz için arada kaynadı. yedi sekiz gündür üstünde duramadık. Ee, bir ara Seyhan'la Melike şey yarışına girmişti.
Düello.
Seyhan diyorum, Seyhan abla. Bu arada yaşını yeni öğrendik. Bizden biraz büyükmüş. <laughs> Kardeşim diye hitap ediyordum, kusura bakmasın. Düelloları vardı. Biz vallahi tek tek yorumları saydık. Eşitler. Bir tane falan fark vardı. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Ya çok teşekkür ediyorum ya. Bu bile sayfamıza verdikleri önemi gösterir. Hem Seyhan ablanın hem Melike'nin.
Aynen.
Bol bol yorum yapıyorlar ki keşfete düşsün diye, insanlar daha fazla insana ulaşabilelim diye. İkisine de, diğer ablalarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ee, Eskişehir videolarımızda da Elif Aydın olsun, diğer ablalarımız olsun hep yorumlar yaptılar. Çok teşekkür ediyoruz. Hiçbir şekilde bizi yalnız bırakmayan ablalarımız var, kardeşlerimiz var.
Allah razı olsun. İşleri olsa bile daha sonra da dönüş yapıyorlar.
Tabii canım.
Mesela Bingöl'e vardınız mı kızım falan diye soranlar olmuş.
Aynen öyle. İyi misin diyor Behiye abla.
O kadar hoşuma gitti ki yani kendi Allah razı olsun hepsinden.
Aynen.
Kendi ailem gibi hani benimsemişler. Gerçekten çok sağ olun.
Tabii canım.
Çok hoşuma gidiyor öyle.
Merve kızım iyi misin diyor. Halatını soruyorlar. Harika bir şey ya bu. Vallahi paha biçilemez bu yaptıkları. Çok teşekkür ediyoruz hepinizden onun için. Merve de dün çekemedik. Güzel bir revani yaptı.
Dur benimkini göstereyim. <laughs> Benimki, benimki daha gösterişli.
<laughs> Tellioğulları, Seferoğulları şeyi. Aynen. Bana köşesi kalmış.
<laughs> Mavi haşhaşlı revani yaptım. Bunu da sırf görsellik olarak çilek reçeli koydum. Alakasız ama.
O sırada ben de arkada götürüyorum.
Ya böyle sade de güzel de ben böyle daha çok hoşuma gidiyor.
Ya krema bana ağır geliyor. Şimdi alt tatlı. Üstte de bir tatlı olunca ikisinin birleşimi gerçekten biraz ağır oluyor. Onun için ben böyle seviyorum. Yoksa o da güzel. Bir de normal revani daha sert oluyor. Bu haşhaşlı revani yumuşaklığına da bayılıyorum ben ya.
Yumuşacık. Aynen.
O kadar güzel oluyor ki.
Arkadaşlar bu arada dokuz gün sonra otuz iki yaşıma giriyorum.
Mer
Yaşlanıyorum. <laughs> Kabul edemesem de gireceğim maalesef.
Mer Merve'ye bunu kabul ettirmek e, vallahi ömrümü aldı.
Yapacak bir şey yok.
Diyor ki otuz bire giriyorum, otuz bire. Hayır, sen doksan iki doğumlusun. doksan iki doğumlu olduğun için otuz iki yaşına giriyorsun. E, yaşlandığını kabul etmek istemedi. <laughs> Onu söylemek istedim.
Ama insan hissettiği yaştadır. Buna siz de katılacaksınız eminim. <laughs>
Vallahi ben otuz yaşına girdiğimi, o sendrom neydi ya? O atlatamadım. Sizde öyledir kesin. Annem şey diyor mesela, annem derken Merve'nin annesi. kırk yaşına girdiğinde onu diyor çok hissediyorsun diyor da ben otuza girdiğimde mesela hissettim. E, artık orta yaşa geldiğimizi, gerçekten yaşlanmaya başladığımızı e, sadece şey olarak da değil, vücut olarak da hissediyorsun. Önceden sabahlara kadar otururduk. Bir saatlik uyku bize yeterdi. Şimdi öyle olmuyor. Uykumuzu almazsak o gün bize zindan oluyor. Gerçekten değil mi? otuz yaşına girdikten sonra günler de hızlı geçmeye başlıyor.
Aynen. Ama dediğim gibi ben kendimi otuz yaşında görmediğim için <laughs>
Vay arkadaş ya. Zeynep'in doğumunu hatırlıyor musun?
hissetmiyorum. Aynen.
<coughs> Zeynep biraz geç doğdu. Herkes erken doğum yapar. Ee, Merve Zeynep de geç doğum yaptı.
Zeynep'im maşallah tam kırk bir haftalıkken doğdu. Ama neler çektik yani.
Tırnakları vardı ya.
Aynen anne doğduğunda.
Doğduğunda tırnakları vardı falan.
Doğumuma bir ay kala şeye gitmiştik işte hep birlikte.
Anlatsana.
Rıdvan önce evi taşıdı İzmir'e. İlk tayin yerimiz İzmir'de. Bir ay kala e, İzmir'e gittik. Kayınvalidemlerle benimle birlikte geldi sağ olsunlar. Hani hamile bir şey olur Rıdvan görevdeyken ya da doğumu gelir gidemez falan gibisinden. Ondan sonra Bekliyoruz doğmuyor Zeynoş, bekliyoruz doğmuyor. <laughs> Kayınbabam hatta şey dedi, Rıdvan'a şey diyordu işten geldiğinde. Oğlum diyordu, yokuş yukarı falan yürüt de diyordu.
Yürüyüş.
<laughs> Hani daha çok, daha çabuklaşsın doğumu gibisinde.
İzmirli ablalarım iyi bilir. Bornova'da oturuyorduk biz Atatürk Mahallesi'nde.
Aynen.
Bayırdır bizim ora.
O kadar dik yokuştu ki böyle.
Merve'yi her gün yürüyüşe çıkarıyordum erken alsın diye de o. Bir gün Bayraklı'ya gittik. Bayraklı sahile biz iki günde bir giderdik. Orada otururduk. Bazen mangal yakardık. Bir gün bir baktım oturduğumuz yerde Merve yok, Merve yok. Lan nerede Merve diyorum. Bir baktım Rıdvan diye bağırıyor. Ne oldu dedim. İzmir'de bir adet vardır. Pazar günleri toplanırlar. Ee, düğün bir tane kırmızı araba kiralarlar. Düğün yapanlarla birlikte bir parka giderler. Orada hep beraber göbek atarlar, muhabbet ederler, oynarlar, halay çekerler.
Halay çekiyor.
Oradan geri düğün yerine dönerler. Merve'ye bir baktım halaya giriyor. Hamile hamile girdi halaya. Ee, ha, şey yaptı. Babam arkadan diyor ki boş ver diyor, oynasın diyor. Belki doğum olur diyor. Akşamı da annesi çıktı geldi. Annem çıktı geldi İzmir'e. Meğersem Zeynep doğmak için Merve'nin annesini bekliyormuş.
Aynen aynen. Hatta ablam da vardı değil mi?
Ablan da vardı. Beraber gelmişlerdi.
Ablam, Meryem'in bir de annem vardı. İlk Zeynep'i doğurduğumda aynen.
Beraber gelmişlerdi. Sabah gittik. Ee, sabah beşte gitti. Akşam beş gibi doğum oldu. Yani on iki saat sürdü.
Aynen bayağı.
Doğumu biraz sancılıydı. Hatta ben hastaneye şikayet etmiştim. Tepecik Hastanesi'nde doğdu.
Hiç haber de vermiyorlarmış ya sana.
Ne haber veriyorlar ne söylüyorlar. Ben sonra Sağlık Bakanlığı'nın şikayet hattı var. Oraya şikayet ettikten sonra e, beni anons ettiler. Bilgi verdiler odasını aldık diye. Ne çocuğu söylüyorlar bana nasıl olduğunu ne Merve'nin söylüyorlar.
Ben bir gittim doğuma, daha benden haber yok. <laughs> Kayıplara karışmışım.
İnanılmaz, saatlerce haber vermediler doğumdan sonra hastane.
Ne kötü bir şey.
Ee, Zeynep'e onun için ba- bazen takılıyoruz. Zeynep çok hareketli, çok şımarık. Tepecikli o yüzden diyoruz. Ee, şeyinde de konak yazıyor.
Doğduğunda tırnakları uzamıştı. E, kırk bir hafta içeride olup da ne yapacak?
<laughs> Canlı yeri.
<laughs>
Canı. Çok ters. Oğlumuz saçlı doğdu. Şey gibi ona ben şey diyordum. Osman Bey'in diyordum.
Aynen aynen.
Osman Bey gibi saçı vardı doğduğunda. Kızımız arkada saçı vardı, önde saçı yoktu. Öyle doğmuştu.
Kel.
Aynen kel doğdu Zeynep. Halbuki kız çocuğunun şey beklersin, saçlı beklersin. Bizde tam tersiydi.
Aynen.
E, şeyde de Efe'de de şey sıkıntısı yaşamıştık. Doğum sırasında e, nefessiz doğdu. Oksijenle hayata getirdiler. Bir hafta hastanede yattı doğum sırasında. Bir hafta süt götürdüm getirdim.
Tugay Efe'nin doğumu gerçekten çok e, aşırı zorluydu yani. Ben de nasıl de- desem öbür dünyaya gittim geldim. Yani ikimiz de ölümden döndük. O kadar zor bir doğumdu ki.
Allah korusun.
Gerçekten Allah'ım doğum yapanlara da kolaylık versin.
Amin amin. Zeynep'e evde ben bakmıştım.
Aynen, hiç unutmuyorum o günü. Çok felaket bir zor doğumdu yani.
Hastane polisi abimiz de abimizdi, tanıdığım bir e, abimdi. Orada Rıdvan sen beklemene gerek yok eve git demişti. Çocuklar rezil oluyorsun demişti. Çünkü kimse yoktu, tektim. Evdeyken doğum oldu gel kardeşim diye aramıştı beni.
E, gelmiştim. Çocuk yok. Nerede böyle böyle oldu. İşte doktoru da şey yaptı. Sonra şeyi söyledi. E, bu peygamber sünnetli doğdu Tugay. E, bu şeyde de iki üç tane birden delik vardı. Bir sene geçince dedi ameliyat yaptıracağız dedi. O delikler kapanacak dedi. Peygamber sünneti doğduğunda üstte değil mi? Sünnet derileri vardı.
Aynen.
O zaman da Merve on gün hastanede şeyin yanında kaldı.
Tugay Efe ameliyat olduğunda.
Tugay Efe'nin. Ben bir hafta on gün Zeynep'e evde baktım. Gerçekten zor süreçlerden geçti Tugay Efe. Şimdi belki de hasta olmalarının sebebi o. Çok grip oluyor, çok şey oluyor ya. Bronşu tıkanıyor ya.
Gel.
Belki de sebebi o. Gel oğlum. Gel oğlum. İyi gelme. Ee,
Allah razı olsun. Tugay Efe işte çok zor doğum yaptığını ablam bildiği için sağ olsun.
aynen. Nermin'le.
Nermin'le birlikte gelip bana bakmış. Bir hafta kalmıştı değil mi?
Tabii. Allah razı olsun.
Kalmışlardı.
Ee,
Bir hafta ne güzel ben yattım, uzandım loğusayken. Allah razı olsun. Canımı çektiklerini yaptılar. Evimin temizliğini olsun. Yani onların gelmesi bile gerçekten çok güzeldi.
ben de yemek yapmıştım ya onlara.
Aynen aynen. Ablam o yemeği hala unutmamış.
Çok beğenmiş.
Çok seviyor.
Ya. Bir gün inşallah onlara gidersek Giresun'a o yemekten yapayım.
Sıra bize geldi. Anne bize gelmiş sıvıda.
Gel oğlum yanıma, gel bir tane.
Sıvıda bize gelmiş.
Evet, o videoda sen varsın. Gel.
Gel aşkım. Gel kucağıma. Yakışıklım benim. Gel.
Ben de sefer yaparım.
Evet, sen de spor yapıyorsun.
Bak bak. Orada orada bizi izliyorlar bak.
Hadi ablalarına selam ver.
El salla.
El salla, selam ver oğlum.
Benim yakışıklı. <laughs> Yerim seni. Ut- utandı.
Canlı yerim. Ee, veda edelim o zaman Merve.
Bir tane, bir tane söyle ben kayıp
Ha, al aşkım.
Tabii bir tane
alabilir miyim?
Jelibon kalp.
kalpli ver.
Al bakalım.
Sen vedanı yap istersen.
Bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizleri izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da.
Like atmayı da unutmayın.
Like atmayı da unutmayın diyor.
<laughs>
Like yap o zaman oğlum.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Like atmayı beğenip like'larım, like'lamayı da
Reklamları da atlamayın izlerken. Hoşça kalın.
Tamam, reklamları atlamayacaklar senin için.
atmayın.
Tamam mı aşkım?
Bay bay.